Daha dün bu ülkenin Dışişleri Bakanı Esad'ın yerine şu gelsin çünkü o Sunni'dir diyor.
Ee, Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi şimdi. Sayın Bakan e, söz konusu televizyon programında hiçbir şekilde Faruk Şara'nın mezhebine ya da Sünni olduğuna ima dahi etmemiştir diyor.
Ya sen ne kadar pis, ne kadar fesat, ne kadar kötü niyetli bir insansın, farkında mısın? Konuşsun laf da laf olsa bari. Ben söylemekten bıktım, sen söylettirmekten bıkmadın. O bıyıkların çeksin.
Ben hangi soruyu sorsam diyeceksiniz ki kapalı oturum söyleyemem.
Bu, bu konuda da hayır. Hayır. Bu, bu konuda da bu konuda da defalarca söyledi.
Yani Sünni kelimesini kullandı mı Sayın Kılıçdaroğlu?
Defalarca söyledi. Evet.
Kullandı.
Evet.
Ayak serçe parmağın var ya, İnşallah onu sehpaya çarparsın.
Yine Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama var.
Evet.
Bu sefer de şöyle bir açıklama bu.
Evet.
Diyorlar ki e, kapalı oturumda Faruk Şara'nın ismi bile geçmedi.
Faruk Şara değil. Mezhep tartışması konusunda kendisi Sunni Alevi e,
Bunun yarım bir aklı vardı zaten. O da gitmiş. Gidip geliyordu bunun aklı da tamamen gitmiş arkadaş. Çok üzüldüm ya. Vallahi çok yazık olmuş.
Sunni Alevi e, e, konusuna girdi.
Girebilir.
O e,
O ağzın senin çeksin, o ağzın kopsun, o ağzın elinde gez inşallah. Bunu umuyorum Rabbimden.